Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsanevi yopmail hesaplarını göstereceğim. Bu tabi benim kendi hesabım arkadaşlar. Size çok güzel 16.000 kupalık falan yopmail hesaplarını göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada bir sürü yopmail hesap var. Sadece bir tanesi 11.000 kupalık, bir tanesi The Furkan 123 benim hesabım arkadaşlar. Onu da göstereyim tekrarlıkla. Şimdi ilk hesabımız Yusuf seni, işte girelim ona. Baya güzel bir hesapmış. 8969 kupa, 860 8696 kupa arkadaşlar. En çok kupası Shelly. Göstereyim. Shelly, Frank, Jean, B, Crow. Crow var arkadaşlar. Sergio var. El Primo'su var. Dynamike, Colt. Colt'un skin'i var. Rico, Bull, Poco, Nita, 8-bit, The Mega Daryl, Bo, Jackie, Rosa, Carl, Barley'in kostümü var. Jesse, Tick, <clears throat> Ems, <clears throat> özür dilerim. Arkadaşlar, Penny, Mortis ve Brock. Yopmail hesabımızın hemen Yopmail'i göstereyim. 1708@yopmail.com. Çıkış yapalım. <clears throat> Girişe basıyorum ve toplam 15.000 kupalık hesabımız var Yopmail. 15.071 kupa. En çok kupası Shelly. Shelly, Jackie, Brock. Brock'un kostümü var. Retro Brock, Edgar, Crow, Max var. Rosa, Nita, Bull'un skin'i var. <clears throat> Byron, El Primo, Surge, Stu, Ems, Emz'in kostümü var. Daryl'ın kostümü var. Frank, Bibi, Pam, Jesse, Gale, Dynamike, Colt'un kostümü var. Colette, Carl, Lou, 8-bit, Bo, B, Tick, Poco, Sprout, Rico, Piper'ın kostümü var. Penny ve Barley. Barley'in kırmızı büyücü Barley kostümü de var gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar, bunu da yopmail hesabını göstereyim. Direkt@yopmail.com. Bakın direkt. Tamam, çıkış yap. Şimdi tamam, giriş diyeyim. Şimdilikle 1844 kupalık hesabımız var. Bunu isteyen alabilir. Ana maçtaymış bu. Evet arkadaşlar, hemen göster. Anında geliyor ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, sadece karakterlerini göstereceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Yoksa bu bana rahat vermeyecek. İşte Lucy var ve Mortis B'si var. Çok güzel bir hesap. İsteyen olabilir. Supercell ID'ye girelim. Bunu da yopmail hesabı aylan@yopmail.com. İsteyen alsın. Diğer yopmail hesabımız arkadaşlar 16.000 kupalık hesap. Şimdi karakterlerini göstermeye başladım. Bandit Shelly, Nita, Golden kostümü var. Bull, Jesse, Broken kostümü var. Dynamike, Bo, Tick, 8 bit, Mems'in kostümü var. Stu, El Primo, Barley'in 2, 3, 4 tane kostüm var. Altın Barley ve kırmızı büyücü Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Ana, Edgar, Mortis, Tara, Tara'nın kostümü var. Jin, Max, Mr. P'nin kostümü var ve Ajan Mr. P, Ajan P.
Bir sal abi artık. Sprout, Byron, Şey, Gale, Surge, Colette ve Lou arkadaşlar. Yopmail hesabımızı hemen göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Yaylan@yopmail.com Çıkış yap. İsteyen girsin abi. Çok güzel yopmail hesaplar var. Arkadaşlar şu anlık videoyu durdurdum. Yani şu anlık videoyu geçmiyorum da ne olur arkadaşlar kanalıma abone olun. Bir de like atın arkadaşlar. Bunların ikisini yaparsınız. Siz adamsınız abi. Tamam şimdi 2703 kupalık bir hesabımız varmış. <clears throat> Ve burada Shelly, dur. Nita, Colt, Colt'un Haydut Colt var. Bull, Jesse, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Daryl'ın evet. Penny, Jackie, Pam, Bibi ve Mr. P. Bunu da yopmail hesabını göstereyim. arda55@yopmail.com. İsteyen alsın. En son hesabımız arkadaşlar. 6, 8, 6, 7 bin kupalık arkadaşlar. Eren adında <clears throat> bir hesabımız. Yani adı Eren değil de öyle görünümlü. Soru işareti arkadaşlar. Ücretsiz deneme yok tabi. Hemen karakterlerini göstereyim arkadaşlar. Bandit Shelly var. Nita, Colt'un Haydut Colt, Bull, Jesse, Brock. En çok kupası Drone'a en son geleceğim. Shelly, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8 bit, El Primo, Barley, <clears throat> Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, pardon. Carl'ın domuz binicisi Carl var arkadaşlar. Jackie, Pam, Frank, Nani, orada Spike gördünüz. Edgar, Mr. P ve Spike'ın tüm yıldız güçleri açık ve bir tane de kostüm var arkadaşlar. Hesap mükemmel abi. 10 seviye bir de arkadaşlar. <clears throat> Vallahi bu yopmaili ben alırdım abi. Burada işte istediğinizi alabilirsiniz abi. 22 rütbe, mükemmel bir hesap. Hesabın adını gösteriyorum. eren00@yopmail.com. İsteyen alsın abi. Çok güzel bir yopmail hesap. Arkadaşlar, ben size şey demiştim. Şu benim hesabı gösterecektim. Hemen göstereyim. <clears throat> Gmail'ini de göstereyim, size güveniyorum. Bakın abi. Videoyu durdurayım da. Ya da durdurmayayım. Şimdi şey der. Bakın abi. Furkan Karabacak 092@gmail.com benim hesap yani. Bak burada da The Furkan 12 diyor. Benim hesap yani bu. Arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.